Ne kadar ayıp. Yapma Asuman. Kalbimi kırdın. Yap bir pansuman.
Yolun sonu direkt göle, Barrie'deyiz. Birazcık merkezde dolaşacağız. Yemek falan artık yeme zamanı geldi çünkü. Şu anda ödeme yapmaya çalışıyoruz da. Burada sistemler... Aa, ama onlarda kağıt gördüm ben. Gerçi bunlarda kağıt yok aşkım.
Bence yok.
Evet, ücretsiz. Yaşasın. Normalde pazartesiden cumaya saatlik 1.25. Zaten maksimumda 2,5 dolar çekiyormuş aşkım. Hani çok uygun gerçekten.
Uygun.
<laughs> Bizim <laughs> Toronto'yla diyorlar. Toronto'yla karşılaştırılamaz bile. Ödememizi var.
Yukarıdan aşağıya doğru çekelim mi? Aşağıdan yukarıya çekelim mi?
Yürüyelim. Farmers Market var. Kalmaya geldik. Ve sandviç, steak gibi bir şey aldık. Ve çok uygundu burada ve çok güzel boyut seçebiliyorsun. İçine koyacakları seçiyorsun. Sonra da orada sos seçeceğiz. Acıkmıştık yani. İçecek de aldık. 10 dolara değil mi? Patates kızartması, sandviç, içecek, tax hariç 10 dolardı. Burada da yine social distance için böyle var. Mesela burada bekliyorsun. Şuradan devam edeceğiz. Orada sos söyleyeceğiz birazdan çağırınca. Zaten bir tek biz varız. İçeri herkes almıyorlar. Güzel yemek aldık. Hem de çok tatlıydılar ya. Değiller miydi? Ha, gözlerim acıyor.
Tatlı mıydı?
Yemek yiyelim hadi sahilde. Çok güzel kokuyor. Tamam, gölge olan yere geçelim. Arkada parti yapıyorlar. Köpek şu an birine çok sinirlendi ama burada bayağı piknik yapılıyor. Hani ama bayağı dedim tabii yine çok mesafe var.
Burası
Şuraya gidelim mi?
Olur.
Çok güzel görünüyor.
Gölge.
Sana da afiyet olsun. Yemeğimizi aldık. Oturduk. Biz çimlere geçmedik. Tablo gibi manzaramızla yiyoruz. Herkes yine mesafeyi koruyarak dolaşıyor ve oturuyor. Karnımızı doyurduk. Ve buradaki Dragon heykeline geldik.
Göbüşlü bir seksi abimiz var. Çöpler dolmuş taşmış. Bazı tuhaf kişiler gördüm burada. Seslerini duyuyorsunuz herhalde arkada. Kendileri ort partisi yapıyorlardı. Aa, onlar yarışıyor mu? Aa, sahile çarpacaksınız, kendinize gelin. Oo, hareket çekti. <laughs> Ben çok korkuyorum bunlardan ya. Kadın fırlayacak bence birazdan. Hani bir tane video var ya, onun gibi. <laughs> Aa, çok korkutucu. Aa. Ha, bir tane video sana izletmiş miydim aşkım? Hani böyle motorla gidiyorlar falan böyle. Sonra rüzgara geliyor da böyle herkes savruluyor sağa sola.
Sanırım evet.
Hatırladın mı? <laughs> Onun gibiydi, kadın orada zıplaya zıplaya gidiyordu. Burada bir dragon heykeli var. Ve bu hareket ediyormuş rüzgarda. Zaten şu anda da ediyor. Rüzgara göre hareket ediyormuş. Dur, fotoğraf çekiyorlarsa kadrajlarına girmeyeyim. Çok güzel. Oh, taşkın grup harici herkes çok sakin. Güzel, normal takılıyorlar. Bir tek oradaki içen otçu abiler grubu asilik yapıyor. Onun dışında herkes böyle çok sakin. Şurada kapalı bir havuz var. Tek sıkıntım, ben bir şeker hastası olarak çok sık, ayıp bir söylemesi, lavaboya gitmem gerekiyor. Fakat tabii her yer kapalı olduğu için bu birazcık beni zorluyor. Ondan normalde public ve çok temiz oluyorlar. Ciddi anlamda çok temiz oluyorlar ama Covid nedeniyle kapalı. Mesela abla spora gelmiş. Hani bebek arabasıyla koşuyor yani. Ağırlık mesela arkasında suyu var. Bebeğin suyunu beline koymuş. Hem ağırlık hem spor olsun diye mi anlamadım. <laughs> Çok tatlı değiller mi ya? Onlar orada olduğu için fotoğraf çekemiyorum şu anda. Okay. Ben çok korkuyorum bunlardan ya. Fırlayacak bence. Daha demin dragon gözümü takacağım. Dragon pozu vereyim derken abiyle ablaya <laughs> rezil oldum.
Sanırım birazcık yandım. Bir günlük zevk yaşadık. Mutluyuz. Büyük ihtimalle bundan sonra yine bir ay boyunca aralıksız yağmur yağar. Hatta kar yağar. O yüzden bu zevki, bu havaları bulmuşken yaşamak en mantıklısı. Mesela fotoğraf çekiyor. Gerçekten çok güzel. Böyle tablo gibi değil mi? Bu arada şu kapı City Hall şeklinde yapılmış. Hani şuradan tam gözüküyor bilmiyorum. City Hall'ü temsilen yapılmış. Evet, tam şurada gözüküyor. Şu City Hall binası. Bu da onu temsilen yapılmış bir kapı. Önde de turist Ömer gidiyor. Arabayı gölgeliğe park ettik. Hafta sonları burada park yerleri ücretsiz. Hafta içi saatlik 1.25 ve maksimum 2 saatten sonra ücretsiz. Yani ücretsiz değil. Hani maksimum 2,5 dolar kadar bir ücret ödüyorsunuz. Sonra ücretsiz, yani 5 saatte kalsanız 2,5 dolar. 10 saatte kalsanız 2,5 dolar. Güle güle ejderha. Dragon.
Bisiklet.
Aygo. Bisiklet buradan mı geliyor? Hayır, bisiklet yolundayız aşkım şu anda herhalde.
Bisiklet yolu da değildi.
Evet, tamam. Biz normal yoldayız, o yanlış yolda. Bisiklet yolu burası. Korktum bir an bizim kurallara karşı geldik diye. O zaman arabamıza gidelim. Görüşürüz.
Aha.
Şu anda yolda yürürken dondurmacı gördüm. Ve çok kalabalık. Çok önemli.
Şunların arkaya gidelim mi?
Aha, ben menüye bakmaya çalışıyorum.
Tamam.
Acaba göre.
Evet. Şurada Putin de var.
Evet, gördüm. Sen mi ödeyeceksin, ben mi? Sen mi ben mi? Külahta alacağız değil mi?
Hı?
Külahta.
Nerede?
Külah.
Pilav?
Külah.
Külah? O ne?
Külah.
Kon mu?
Kanka. Çok uzun zamandır dondurma istiyordum ama. Hani çok dondurma seven bir insan değilim ama canım istiyordu. Hele böyle Baskin Robbins hatırladıkça falan. Telefonumu nereye koydum bilmiyorum.
Aa, lavanta, limonata ve yeşil çay falan da varmış.
Hı hı.
Çok fazla çeşit vardı ya. Değil mi? Sen çabuk karar verdin. Beni şaşırttın yalnız.
Hı hı.
Hani normalde bir saat falan sürer diyordum. Aşkım amcalara bak spor arabayla.
Hı hı.
Üstleri açık spor arabaları var.
Geliyor. Bizden önceki mi?
Ondan
Video.
Video mu? Ya niye söylemiyorsun hep öyle yapıyorsun? Burada yemeyin, yani kibarca burada yemeyin demişler. Çünkü küçük bir alan. Bence çok mantıklı. Çünkü ev, yani yandakiler ev. Diğer yerler hepsi ev. Normal insanların yaşadıkları evler. O yüzden de onların rahatsız olacağını düşündükleri için burada yemeyin demişler. Ama çok komik, şu tarafı çeksene. Bana doğru çek. Şu arkayı görüyor musun? Arkadaki abiler de burada yememek için ileride yiyorlar. Gördün mü? Pick-up'ı falan da yapıyorlar. Şöyle büyüklükte dondurma aldılar. Gerçekten kendimi The Good Place'te gibi hissediyorum. Burası fries cenneti herhalde. <laughs> Nereye gitsen hamburgerci ve putinci, dondurmacı ve putinci, wafflecı ve putinci. Tatlı ve putin ne alaka ya? İyi, putin yiyince. La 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 la. Gerçekten Good Place'e benziyor. Orada her yerde dondurulmuş yoğurt, frozen yoğurt vardı. Burada da her yerde ice cream var. Şu anda yumurta çiftliğine yetişmeye çalışıyoruz. Yetişeceğimizi düşünüyoruz. Taze taze çiftlik yumurtamızı alıp eve gideceğiz. Belki Türk marketine de uğrayacağız. At. Yol boyunca at, keçi, lama, koyun, her türlü canlıyı gördük. Çok eğlenceli.
Şeyler
Yakın onlar bak.
Horses, horses.
Şimdi artık eve dönüyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Çok seviyoruz. Güle güle. Arada yolda müzik falan bir şeyler yine yakalarsam, müzik ne demek? <laughs> Yolda bir şeyler yakalarsam yine çekerim. Güneş de batıyor. Görüşürüz. Şu anda Toronto. Toronto. Buranın yerlerini öyle diyormuş Vesel'de. Oraya yaklaştık, nereden biliyorum? Tatam. <laughs> Kuleden biliyorum. Ayaklarım ağrıdı. Arabayı Nes Bey kullandı. Ben yoruldum. Zaten kuleye gerek yok aşkım anlamak için. Trafikten de anlayabiliriz. Şu anda. Öyle. Bu arada kaç kilometre yapmışız?
313.
313 kilometre yapmışız.
4 saat 45 dakika.
Arabayla yapılanlar bunlar. Of. Nazar boncuğumuz. Neyse. İnşallah 10 dakika 15 dakika içinde evde olacağız. Bugünlük bizden bu kadar.